Havuç mu salatalık mı? Hadi karar ver. Havuç.
Gel biz de ona verelim gel.
Hadi biz de ona verelim.
Ona verelim gel. Gel bakalım. Tamam şimdi ver.
Bir tane daha alabilir miyiz?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ünlü oyuncularımızdan biri olan Buse Varol, Alişan'ın oğluyla birlikte, Aliş ailesiyle birlikte güzel bir hayvan bahçesine gittiler ve en güzel, en özel, muhteşem bir zamanın muhteşem fotoğraflarını işte sizler için paylaştılar. Oğlumla bugünden güzel bir anı söyleyen Buse Varol'un muhteşem paylaşımlarını işte sizler için hazırladım ve sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.